Ee, görüyorsunuz ki seçim atmosferi olmadan bile bugün bu meydanlar bir şeyin işareti olarak hınca hınç dolu. Toplum artık bu iktidardan bıktı. Bu iktidarın kendisine yarattığı o kabusu, hayat pahalılığını, yoksulluğu, işsizliği artık toplumun canına tak etti. Bugün bu insanlar bir tatil beldesinde veya köyünde bir ağacın gölgesinde olmak yerine bugün güneşin altında saatlerdir binlerce, on binlerce insan burada bekliyor. Bunun tek nedeni şu, kendi davasına sahip çıkıyor. Lozan'da o kazandığımız önemli başarıları, o masa başındaki o büyük diplomasi dehasını, savaş alanlarındaki o şehitlerimizin kanının yerde kalmayarak demokrasi olarak, özgürlük olarak, cumhuriyet olarak taçlanmasının bu yıl dönümünde bu meydanlarda bugün bize kayıpları yaşatan A K P iktidarına meydan okumadır bu. Bugün burada kendi getirdiği o ucube resmi, e, rejime bu meydanlar sandıkta cevap vermek için buradalar. Görüyorum ki meydanlar bize sorumluluğumuzun çok daha ağır olduğunu işaret ediyor ve onun da biz bilincindeyiz. Kuvayi Milliye ruhuyla ve onun kurucu partisiyiz. Yani bu ülkenin kurucu partisi, sorumluluklarımızın farkındayız. Lozan'da o kazanımlarımızın burada demokrasiyle taçlandırmak istiyoruz. Birileri Lozan'ı tartışmaya açmak istiyor. Biz açılmamak üzere daha da güçlendirerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Çünkü Lozan, Kuvayi Milliye ruhu, şehitlerimizin kanı var o sayfalarda. Birileri masa başında teslim etmeye kalkabilir, taviz verebilir, Montrö'leri yok kabul edebilir ama biz onların bir tek harfine dahi dokundurmak niyetinde değiliz. Güçlendirerek de yolumuza devam edeceğiz. Tek adam rejimini sandıkta biz yendiğimiz zaman bu toplum nefes alacaktır. Hiç merak etmesin. Ama tek adam Cumhuriyeti de demokrasiyi de kendi ikbali için alet etmeye çalışıyor. Buna müsaade etmeyeceğiz.